Bugün sizle beraber bin kupa yapacağım Edgar'ı. Tam gördüğünüz gibi dokuz yüz doksan iki kupa oldum. Babam da var yanımda.
Evet, ben de Carl oynuyorum. Şu hareket eden zımbırtı benim.
<laughs>
Padişah Carl. Hadi bakalım.
Sultan Kara.
Olsun, benim padişahım o. Evet, bakalım. Üçlü oynuyoruz. Evet, bin kupaya ulaşabilecek mi oğlum?
Babam en az kupa şu an. Değil mi?
Evet.
Çünkü babamın en yüksek kupası Grom. O da altı yüz falan, bin, yani dokuz bin falan değil. dokuz bin ne alaka? dokuz yüz.
dokuz yüz.
Aa, burada mıydı bu? <laughs> Hayır, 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 hayır.
Kim oldu?
Şu. Aa, kaç, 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 kaç. Bir oldu. Bir. Bir. Bana sen zannettim. O gerçek değil.
Seni de öldürdüler.
Ben şimdi hiper şarjımla ortaya atlayacağım iki kişi kalınca.
Hayır.
Neden?
Bekle beni. Önündekine dikkat et. Oğlum.
Şurada saklanıyorum. Beni göremez. En uçta.
Kaç. Kaç.
<laughs>
Çiğ çiğ yiyorlar.
No. Hayır. Nereye kaçayım? Hayır, hayır. Neyse. Şurada kal yapacak.
Kaç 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 kaç.
Ben nereye kaçayım? Ben nereye kaçayım?
Bilmiyorum nereye kaçıyorsun. Ha, git onları al, bak orada şeyler var, yürü. Ha, öldür onu.
Oy. Ha sonunda. Batur bırak. Bidi bidi bidi. Bidi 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 budu bidi budu. Ya bunlar bunlar ne ara doğdu ya?
Tebrik ederim oğlum. Birinci olduk.
<laughs> Bir kupa oldum. Bir kupa oldum.
Ben de altı yüz otuz kupayım.
Bir kupa oldum.
Bir kupa, bin beş yüz kupa. Arkadaşlar bir kupa oldum. Bir kupa. Bakalım listeye girmiş miyim? Ama en altta olacağım kesin.
Ne listesi bu?
Listeye bir bile girmemişim.
En çok kupa listeleri mi?
Evet. Edgar'da bu. Bakalım.
İlk sırada kaç kupalı var?
İlk sıralarda iki bin falan var. Dur. iki bin bu var.
Onu ben aslında geçerim de sürekli oynamam lazım.
Savaşçılara girmiyor. Sonunda bin kupa yaptım. Bin kupa. Bin kupa, bin kupa. İnşallah bu kupam gitmez. Gider mi bilmiyorum şu an. Sezon ilerlemesi diyor. Ha bir dakika. Bir şeye bakacağım.
Kaydı bitir artık, yeter la. Yeter abi. Ay.
Neyse hadi görüşürüz.